Merhabalar, günaydınlar sevgili izleyenlerimiz. 1989 yılında adım attığım basın hayatında bir gün kendi haberimi yapacağımı hiç tahmin etmezdim. Yani kendimin haber olacağı bir haberi kendimin yapacağını hiç tahmin etmezdim. Son derece üzgünüm. Geçtiğimiz hafta 9 Kasım Pazartesi gün sabahleyin bu saatlerde, tam bu saatlerde hain kalleşçe kurulmuş bir tuzağın karşısında bir saldırıya uğradım. Evet, üzerinden bir hafta geçti. Burası neresi? Hemen onu tanıtayım. Burası gördüğünüz gibi Carrefour'un karşısında, Karabük'te Carrefour'un karşısından Endüstri Meslek Lisesi'nden 200 evlere doğru giden yol, ana yol burası, sağlı sollu. Yeni binalar var. Ve tam 3 Nisan Camisi'nin karşısında bulunan iki blok apartmanımız var. Biz burada oturuyoruz. Buradaki apartmanımızın sabah 9'da evimizden çıkıp otoparkına geldiğimizde evet, başımıza bu menfur saldırı geldi. Ne oldu? İnsanlar çok merak ettikleri için, sürekli nasıl olduğunu sordukları için ben de bu videoyla bir anlatma ihtiyacı duydum. Evet, şöyle söyleyeyim. Burası gördüğünüz gibi açık otopark. Kendine göre giriş önlemleri var. Ama ve lakin burada gördüğünüz kötü bir ceviz ağacı var. Küçücük bir ceviz ağacı var. Bu ceviz ağacına zaman zaman sabahları cevizler düşüyor. Biz toplamıyoruz komşular olarak. Çünkü hani 10 tane ceviz kırsanız bir tanesi sağlıklı değil hesabı. Bizim bir komşularımızdan bir tanesi zaman zaman bazı komşularımız burada sabahlar işe gidip gelirken ceviz yer. Biz de komşularımızdan bir tanesini yiyor zannettik. Tam şurada sabah evimizden çıktık. Buraya geldiğimiz esnada bakın şurada bir taş var. Taşın olduğu yerde burada bir tanesi bu şekilde bir vatandaş ceviz kırıyordu. Biz de komşulardan birini zannedip ismiyle seslenerek afiyet olsun dedik. Döndü bize dedi ki ben o değilim. Siz kimsiniz diye sorduğumuzda şu karşıdaki apartmana misafir geldim. Sabahleyin ceviz ağacını gördüm. Aslında görülecek de değil yani, küçücük bir ceviz ağacı. Canım çekti. O yüzden bakmaya geldim dedim. Biz dedik ki peki dedik, afiyet olsun dedik. Sağ olun dedi. Önünü döndü bu şekilde. Önünü döndü. Biz de kendisine sırtımızı dönüp, bizim arabamız tam şuraya parklıydı. Biraz böyle kavisli parklıydı şöyle.
Şuraya kadar geldik. Arabamızın kapısını açtık. Tam gireceğimiz zaman ben sonradan öğrendim. Arkamdan tekme de atmış. Pataküte birkaç tane yumruk attı yüzümüze ve kafamıza. Ve hızlı bir şekilde buradan geldiği yerden doğru şöyle hızlı bir şekilde kaçtı. Yukarı 200 evler tarafına doğru, yani istikamet o tarafa doğru kaçtı. Evet, böyle bir olay başımıza geldi sevgili izleyenlerimiz. Gerçekten çok üzgünüz. Hiç izlemezdik ancak bu mesleğin ne yazık ki cilveleri bu. Kim ya da kimler yaptı? Bunların detaylarını stüdyoda yayın esnasında konuşacağız arkadaşlarımızdan. Şimdilik buradan bırakıyoruz.